Değerli öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizde üçüncü sınıf Fen Bilimleri elektriğin güvenli kullanımı konusunu işleyeceğiz. Dersimize başlayalım. Yaşantımızın her alanında yer alan ve yaşamımızı oldukça kolaylaştıran elektrik, dikkatli kullanılmazsa ciddi zararlar verebilir. Hayatımızda önemli bir yeri olan elektrik dikkatli kullanılmazsa ölüm, yaralanma, yangın, elektrik çarpması veya elektrikli araçların arızalanması gibi ciddi sonuçları olabilir. Elektriği dikkatli kullanmazsak ne gibi tehlikelerle karşılaşırız? Elektrik, yangın, elektrik çarpması, yaralanma ve ölümlere sebep olabilir. Elektrik dikkatli kullanılmazsa en çok karşılaşılan sorunlardan birisi elektrik çarpmasıdır. Elektriğin vücudumuza temas etmesi olayına elektrik çarpması denir. Elektrik çarpması sonucunda ciddi yaralanmalar, hatta ölümler meydana gelebilir. Elektrik çarpmasında ilk yardım nasıl yapılmalı? Elektrik çarpan birini görürsek öncelikle elektrik akımını kesmek için elektrik şalterini veya sigortayı kapatmalıyız. Elektrik çarpan kimseye kesinlikle dokunmamalıyız. Dokunursak bizleri de elektrik çarpar. O yüzden elektriği iletmeyen bir madde ile elektrik akımından ayırmaya çalışmalıyız. Altın, gümüş, bakır, su gibi maddeler elektriği ileten maddelerden birkaçıdır. Tahta, kağıt, cam, lastik ve plastik gibi bazı maddeler de elektriği iletmezler. Elektrik çarpan kişinin bilincini kontrol ederek hızlı bir şekilde yüz on ikiyi aramalıyız. Elektrik çarpmalarında ilk yardımla ilgili Kızılay'ın hazırlamış olduğu broşürü inceleyelim. bir. Güvenlik önlemlerini al. Sakin ol, kişiye dokunma, elektrik akımını kes, olay yeri güvenli ise hastayı, yaralıyı kımıldatma, olay yeri güvenli değilse hastayı, yaralıyı uzaklaştır. iki. Hastayı, yaralıyı değerlendir. Bilinç kontrolü yap. üç. Tıbbi yardım sağla. Kurum sağlık ekibine ya da yüz on ikiye haber vermeliyiz. Elektriğin dikkatli kullanılmaması sonucunda yangın çıkabilir. Ülkemizde evlerde çıkan yangınların birçoğu elektrik kaynaklıdır. Elektriğin dikkatli kullanılmaması sonucunda elektrikle çalışan aletler zarar görüp bozulabilir. Şimdi elektriğin zararlarından korunmak için ne gibi önlemler alabiliriz inceleyelim. Kablosu kopmuş, yıpranmış elektrikli araç ve gereçleri kullanmamalıyız. Prizlere herhangi bir cisim sokmamalıyız ve çocukların güvenliği için de koruyucu kapak takmalıyız.
Banyo gibi ıslak zeminlerde elektrikli alet kullanmamalıyız ve elektrikli aletleri ıslatmamalıyız. Ayrıca elektrikli aletlere, kablolara ve prizlere ıslak elle dokunmamalıyız. Kopmuş, soyulmuş kabloları, yerinden çıkmış olan prizleri uzman kişilere tamir ettirmeliyiz. Bir prize bir tane fiş takmalıyız. Prizlere çok sayıda fiş takılmamalıdır. Sokaklarda kopmuş elektrik telleri görürsek kesinlikle dokunmayalım ve hemen büyüklerimize haber verelim. Elektrikli araçları kullandıktan sonra prizden çekmeliyiz. Ayrıca prizden çekerken kablosundan çekerek değil, fişinden tutarak çıkarmalıyız. Elektrikli araçları, priz ve kabloları küçük çocuklardan uzak tutmak için gereken önlemleri almalıyız. Elektrik direklerine kesinlikle tırmanmamalı ve yağmurlu havalardan sonra elektrik direklerinin diplerinde oluşan su birikintisine dokunmamalıyız. Elektrikle ilgili işaret ve levhaları dikkate almalıyız. Değerli öğrenciler, elektrikten hayatımızın her alanında faydalanıyoruz. Fakat elektrik faydalı olduğu kadar dikkatli kullanılmazsa çok zararlı olabilir. Elektrikle ilgili uyarılara kesinlikle uymalıyız. Ayrıca unutmayalım ki elektrik üretimi maliyetlidir. Tasarruflu kullanmaya özen göstermeliyiz. Aile bütçemize ve ülkemize katkıda bulunmak için elektriği tasarruflu kullanalım. Aşağıdaki tabloda uygun işaretlemeleri yapıyoruz. Aşağıdaki cümleleri uygun kelimelerle tamamlıyoruz. Değerli öğrenciler, dersimiz sona ermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.